Selamlar dostlar. Bugün uzun süreden sonra bir tutorial videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Half-Life bire nasıl mod indireceğinizi göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi ben örnek olması için ve oynamak istediğim için Half-Life Echoes'u indireceğim. Şimdi tarayıcımızı açıyoruz ve yazıyoruz. Half-Life Echoes. Burada gördüğünüz gibi mod D B sitesi var. Buraya girelim. Ve gördüğünüz gibi Half-Life Echoes'umuz burada. Buradaki download'a basın. Biraz aşağı gelip şuradaki download'a basın. Ve buraya basın. Gördüğünüz gibi iniyor. Oyun için hemen geliyorum. Evet dostlar, Half-Life Echoes'umuz indi. Hemen buraya ayıkla diyoruz. Şu oku beni dosyası hariç hepsini şöyle Half-Life'ın içine atın. Sadece buraya atmanız yetiyor. Tamam, şimdi Half-Life'a girelim. Gördüğünüz gibi burada Change Game var. Yani oyun değişti. Buraya tıklıyorsunuz ve Half-Life Echoes burada. Oyun ufak bir kapanıp açılıyor ve Half-Life Echoes'umuz geldi. Mod çalışıyor.
Unforeseen consequences. The last time I heard those words was back at Black Mesa, when he whispered them in my ear. The whole world went to hell that day. When he brought in that crystal, I knew I... You know who I'm talking about. Our mutual friend.
Ve diyelim eğer modu kaldırmak istiyorsunuz. Tekrardan Half-Life dosyasına gelin. Buradaki Echoes dosyasını silin. Yani kısaca o modun dosyasını silin. Girip bakalım. Gördüğünüz gibi mod gitti. Bu kadar basit. Evet dostlar, bu videodan bu kadardı. Anlattığım ve gösterdiğim şeyler eğer gerçekten işinize yaradıysa like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tür videonun devamını istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.